Nasıl ya izliyoruz? Karışık Çerez 38. Bu seviliyor ya. Ben de seviyorum. Güzel reaksiyonlar çıkıyor buradan. Hadi bakalım. Ama biraz da şey ağırlıklı. Twitch ağırlıklı. Niyeyse. Biz niye yokuz? Kınadım.
İşte ya ben hani eşcinselim, ben gayim falan nasıl yani hani ben kalkmıyor veya işte efendim ben de çalışmıyor, makine bozuk.
Hayda. Ne oldu lan orada öyle? Ne amına?
Motherfucker, how you get in here? You slid through the door? Yeah, fly, bitch. Fly.
Siktimin oğlu!
Veriyorum.
Erkeksin ya! Orospu çocuğu! Erkeksin ya! Amına kodumun oğlu!
Ne oluyor lan millete? <laughs> Siktir git ya. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Oy! Oy!
Beans, but I got the
honey.
You may got the honey, but I got the sugar.
You may got those, but I got the
creamy peanut butter.
<laughs> O bakış. O bakış. Oy. Oğlum ben bak bir şey söyleyeyim mi? Zaten iskambil kağıtlarını çok severim. Efsane olmuş ha. Efsane olmuş. Bak bayıldım şu an. Almak istiyorum bunu. Oy. Bunu Instagram'da gördüm. Ben bunun kadar gerizekalı bir insan daha tanımadım ya. Şu yaptığı hareketlere bak. Ya sanki köprüyü de alıp götürecek herhalde. Okey. <laughs> Benim de yayında böyle arada sırada SS'lerimi alıyorlar da. Allah'tan bir yerde yayınlamıyoruz onları. Ne oluyor lan?
Oğlum, arka sıra neye gülüyorsun? Söyle hep beraber gülelim. Neye gülüyorsun?
Hocam 31 dedi.
Up because it's time to go beast mode.
Oyun tamamen gerçekçi bu arada. Yani oraya tutarsan gitmez.
Ha? Sen de al. Bak sen daha demin aldın. Sen daha demin aldın.
Dur, bu çok gülmüş. Bunu çok merak ettim. Deveye sormuşlar.
Sormuşlar boynun niye eğri diye. Demiş ki götüme tolunayın burnu kaçtı.
Ya ne alaka, ne alaka? Ne alaka oğlum? Oy, çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Okey.
Allah Allah.
Clash Royale miydi lan o?
Bolu.
Evet.
I got this ring. Gobble me, swallow me, drip down inside of me, quick jump out, but you let it get inside of me. I tell 'em where to put it.
Ben Selma'yı tanımıyorum. İkinci olarak da Emirhan'la ben küsüm. Emirhan'la asla konuşmadım. Ve yarın okul çıkışına geleceğim. Bana virüs diyenin anasını avradını.
Spaghetti Mafia, yo, Bulgaria, sorry, where you from? She from
Oy. Ne oluyor lan orada?
I found this. Is this what I think it is? Oh, you're looking at that the wrong way. Oh. I mean, that's still alright. No, it's that way. Oh. Just that.
Hepinize birer alt duduş.
Hoş değil.
Ne yayında Ayberk amına koyayım ya.
Hoş değil.
Kapattın mı?
Baba kapattım da bitmeyecek san. He! Bunu bekle sen bunu. Bir gün ben bu faili yapayım da yazın oralara buralara değil mi? Kapat yayını hadi.
Ben bunu her seferinde yapıyorum. Discord'da açık unutuyorum. Ne kadar özel hayatım varsa, ne varsa hepsini Efecan biliyor. <laughs> Abi diyor geçen ne kadar şey. <laughs> Şaka. Devam.
My life be like ooh ah ooh. <laughs> My life be like ooh ah.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Allah kurtarsın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu yurt muhabbetini çok abartıyorlar ha. Bu Z kuşağı var inanılmaz tehlikeli ya. Neymiş, hapishane gibiymiş. Lan biz bir odada 4 kişi kaldık. 4 kişi. Dördümüz de 100 kilonun üstündeydik. Biri 150 kilonun üstündeydi anasını satayım ya. Normalde yani oluyor abi. Yatmadan yatmaya giriyorsun zaten yurda ya. Bu Z kuşağının konfor şeyini de anlayamıyorum ha. Şakadan şaka amına koyayım. Berbat ya. <laughs> Düzelsin oğlum artık. Gerçekten düzelsin onlar. Devam.
Really hate when people tell me like, oh, your car's not reliable. Bitch, you don't even have a car.
Çocukken pek çok doktor tarafından asla konuşamayacak denmiş çocuğum. Şu an konuşayım diye para veriyor.
Holy shit. Holy shit. Holy shit. Oh my.
Ne oluyor lan?
What you gonna do if I showed up to your house with this?
Nah. Ağzının ortasına bir anda.
Oo yavaş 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 diyen çocuk değil mi? Oğlum abartmayın ya. 2 hafta çalışın alın işte.
Eksik bir şey mi var hayatımda?
Set boss yapan anasını avradını
Güzel video. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.